Everything changes.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kal Oyuncu hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta takım Games'e nasıl girilir onu göstereceğim. İlk önce play diyelim, new diyelim. Burada okla e, artı işareti olan yere tıklayalım. Name'e kafadan sallayalım böyle. Buraya t m nokta l b s g nokta net yazın. Done deyin. Add server dedikten sonra burada e, t m nokta lifeboat teams geliyor. Tıklayalım. Hemen. E, bu girmeme olayı, o bir şey dönüyor ya. O benim tamamen internetim e, serverle alakalı değil. Gördüğünüz gibi burada girdiğinizde e, takımınız adını gösterir. T M T R yani takım takım diye gösterir arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Ee, gördüğünüz gibi hatta bir daha girelim. Tamamen benim internetimle alakalı girmemesi, serverla alakalı değil arkadaşlar. Ee, yani e, yanlış anlamayın. Bakın gördüğünüz gibi server'a giriyor. Ee, bakın e, hatta hep kırmızı takım oluyorum şansa. Bu benim internetimle alakalı yine atması. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay. Videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bakın, hoşça kalın.